Abdülkadir Geylani Hazretleri 25 sene riyazat yapmış. Bir hücreye kapanmış. Hücreden çıkacağına 40 gün kalmış. Demiş ki ben ya Rabbi demiş içime konuşamıyorum ben demiş. Bana lakırdı vermezsen demiş yemeyip içmeyeceğim demiş. 40 gün yiyip içmemiş. Sonra Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti gelmiş. Aç ağzını Abdülkadir oğlum demiş. Mübarek dudaklarına böyle kendisi sürmüş. Abdülkadir'in dudaklarına sürmüş. Git demiş konuş artık. Gelmiş Bağdat'ta Ebu'l Kasım Camisi'ne. Çıkmış. Emir Resulullah'tan. Bir şey gelmiyor, dolu, cami dolu. Yok. O sırada Hazreti Ali Kelamullah Veçe'nin ruhaniyeti gelmiş. Ya Abdülkadir o da böylesi var. Konuş demiş. Abdülkadir Geylani Şevval ayının 12'sinde bir salı günü başlıyor konuşma. Tam 40 sene konuşmuştur efendim. Her Allah'ın günü muayyen vakitte Fethül Rabbani diye böyle o zaman bunları cilt cilt şey etmiştirler. 60 cilttir Fethül Rabbani. Bir vaazında söylediği bir kelimeyi bir daha tekrar etmemiştir. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Bütün kainata dağılıyor. Herkes geliyor onun huzuruna. Dinlemeye onu. Şam'dan da alimler geliyor. Diyorlar böyle bir zat-ı muhterem var, buna sual soralım diye. Geliyorlar şeye. Bağdat'a huzuruna girdikleri zaman o 8 tane alim unutuyor soracağı sualleri. Oturuyorlar, hoş geldiniz falan. Abdülkadir Geylani diyor ki, ona aklında olan sualin cevabını söylüyor, ona, ona, ona hepsine söylüyor. Almış o telsizi var oğlum. Onlar da ondan sonra pes diyor. Ve Abdülkadir Geylani çıkıyor kürsüye.
Allah'ın emri olmadan diyor. O mübareğin sözüdür bu. Allah'ın emri olmadan bir toz bile yerinden kımıldamaz. Oradaki alimler böyle irade-i cüziye ne oluyor gibi akıllarından geçiyor. Bağdat'a giden varsa Ebu'l Kasım Camisi vardır orada. 10.000 kişi alır. Tahtadır şeyleri. Şimdi belki yapılmıştır. Böyle bu kalınlıkta gacur gucur bir yılan kürsünün burasına geliyor. Bu olmuş bu olmuş. Hayal değil. Zat-ı sungur usulü de değil. Ama dışarıdaki inanmıyor. İsterse inansın, isterse inanmasın. Olur mu böyle şey? Olur ya. Teşrif etsinler buraya. Öyle zat-ı sungurluk biz de yaparız diyeceğiz. Hepimiz toplarız, bir çadır açarız. Bak yılan nasıl sokmuyor insanı deriz. Gösteririz Müslümanlar. Aç kalırsak bir çadırda biz açarız hepimiz. Büyük bir çadır yaparız şu bayram yerinde. Kimimiz biletçi olur, kimimiz içeride. Ben içinizden bir iki kişiyle oturur, gösteririz, para kazanırız. Olur mu ya? İnanmayan olursa. Böyle gelmiş yılan. Bütün millet fır dışarı. Hani irade-i cüziye bilmem ne var, o alimler var. Abdülkadir Geylani demiş ki, sizin ne biçim Müslümanlığınız var? Kaçıyorsunuz da demiş. Yılana bakmış, gülmüş Abdülkadir. Yılan dile gelmiş. Nasıl dile? Gelir oğlum işte geliyor ya. Gelir, buz gibi gelir ya. Eşek bile konuşur ama eşekçe bilmek lazım. Her dil vardır. Kuş dili, muş dili hepsi vardır. Yılan demiş ki ya Abdülkadir, bak dilimi görüyorsun değil mi? Şöyle bir yaptım mı demiş, canını alırım seni. Hazreti Abdülkadir Geylani görmüş. Evet demiş. Sen çok kuvvetlisin, zehrin var, şun var. Hep millet dinliyor bunu. Fethi Rabbani'ye yazıyor bu oğlum. Bu böyle bir meclis zaptı bilmem efendim falan profesörün konferansı değil bu. Eğer Cenab-ı Allah benim ecelimi sana teslim etmişse, seni vesile etmişse demiş, alabilirsin. Fakat demiş ben şimdi Allah'a sığınıyorum demiş. Ya Allah der demez yılan su gibi erimiş karşısında.